Ve evlerin sahibi Jokerlerin hayali Yusuf İslam var. Şimdi geliyorum ben.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben Bilal'leri çağırıyorum.
Şimdi başladı.
Arkadaşlar şimdi onlarla aynı bölüme gidiyorum.
Ve Bilal oyunda var. Şimdi
Şimdi birazdan onların yanına gideceğim. Ve çağırdım. Arkadaşlar sizi çağırdım şu anda.
yok aga.
Ya da siz beni çağırın.
Gelin beyler başka bölüme gidelim.
Tamam.
Aga şuna.
Tamam.
Mustafa Bilal'e göstereyim. Bilal.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Girdim ben.
Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şu anda kim girdi?
Tamam hadi.
Ben çağırıyorum.
Bilal oyunda girmiş benim bölüme. Ben de geldim.
Beni kimse çağırmıyor mu?
Çağırdım.
Arkadaşlar.
Çağırdım. Yok aga.
Beni çağırmıyorlar kimse.
Hadi başka bölüme gidiyoruz. Ya bu kadar bölüm değiştirdiğimiz için.
Finish'e gidiyoruz. Finish.
Finish finish hadi finish.
Evet arkadaşlar şimdi balıklı bölüme gideceğiz.
Ya oğlum biz gittik. Hadi hadi.
Arkadaşlar Salih gördüm. Arkandayım Salih. Hatta önündeyim Agi.
Dur aga. Aga bekle aga. Bilal bekleyin aga. Yazmadı. Neredesin?
Agi orada ölü timsah var. Koş al, koş al getir bana bak.
Aga bekle be tamam. Ne bağırıyorsun Allah aşkına? Timsah mı görmedin?
Agi bırak.
Yok ben yiyeceğim.
Agi.
Aga tamam.
Bırak bakayım yere.
Çıldırdı gidiyor.
Nereye gitti?
Burada.
Heh. Agi ben yiyorum, saldırdım.
Benim az kaldı 5. levele geçmeye.
Agi galiba beni birisi çağırdı.
Ya gitme.
Bilal sen mi çağırdın bizi Agi?
Yok. Şimdi Bilal'i de bulmamız için başka bölüme gideceğiz.
Hayır arkadaşlar gitmeyeceğiz.
Gideceğiz.
Gitmeyeceğiz.
Ben gidiyorum abi. Bilal SK yok.
Big Hunting'e gidelim.
Bakayım bakayım.
Big Hunting.
Beyler ikinciye gidiyoruz.
Ben gittim.
Hadi Bilal ikinciye. Hayır Türk var mı? Ya Bilal olabilir. Arkadaşın diye bizi mi satacaksın?
Arkadaşlar şimdi Salih'i çağırdım.
Satacaksan gidelim biz. Ben de geldim. Bilal gel hadi.
Birisi.
Hadi Bilal. Hangi bölüm? İkinci. Aga T-Rex senin ananı belleyecek.
Anam. Kaçamıyorum.
Ya
O ikinci mi?
Evet.
Anam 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 anam.
Kaç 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 kaç.
Agi kaç canım kalmış görebiliyor musun? Ben göremiyorum da.
Aga minnacık can kalmış, o yüzden gözükmüyor. Bak bak bak. Şu kadar bir şey. Ananı satayım.
Arkadaşlar. Arkadaş Salih bana oho Agi önde bir tane şey var. Kocaman görüyor musun?
Aynen koş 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 ye. Koş ye canın gel. Aga iki tane var.
Agi ben ona gidiyorum. Sen de bunu ye bence, bu daha tombul.
Aynen la bu dombili. Şimdi yavaş yavaş peşimize.
Agi öldüm ben. Kim öldürdü beni? Agi. Of.
Abi.
Abi.
Ben yiyeceğim bunu, bana ne?
O abi sen neredesin? Seni çağırdım.
Hoppala ben nasıl geleyim? Bekle.
Sen beni çağır Agi.
Level atlamam lazım. Bekle. Of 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 of. Of be ya. Ne?
Abi dinozor ayağı üstüme bastı, öldüm.
Ben de öldüm. Sen
Abi. Oğlum sizi şimdi çağıracağım. Kimde bayrak resmi var beni çağırsın.
çağırdım.
Geldim.
Salak goril olup gelecek. Aa, Bilal goril olup gelecek aga.
Bilal geldi mi? Nasıl gelecek oğlum?
Aga. Ah be aga ya, öldük. Aynen lan, biz de mi goril olup gelseydik? Neyse.
Ya kanka boş ver ya.
Bilal goril olarak gelecek.
Agi çağırdım.
Ama bize vurmazsın değil mi Bilal? Dur aga şunu yemem lazım.
Agi Agi Agi.
Ya abi bu ne yapıyor?
Agi T-Rex var bizim burada.
Bekle aga. Hemen geliyorum.
Seni çağırdım ben.
Hemen bölüm değiş. Çağır.
Çağıramam şu an. Büyük bir yemek. Arkadaşlar ne oluyor ya?
Kendi kendine bir şeyler oluyor.
Beni aldı götürüyor adam.
Abi bu ne? Manyak gibi saldırıyorlar. Bunu nasıl yiyebilirim?
Kim beni çağırabilir?
Şu an bir lokma yesem level atlayacağım.
Ben birazcık fazla yemem lazım.
Ananı.
Aga yine o ölü, o hala orada.
Aga baksana ya, bir adım yesem. Aga şuna bak, bir tane yesem 5 yıldız mı olacak?
Agi ben sizi çağırdım.
Ölü var mı?
Yok.
Aa var.
Nerede? Oğlum nerede?
Oh. 5 yıldızım.
Kim aldı götürüyor?
Kaç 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 kaç.
Agi al götür, al götür.
Aga ben seni çağırdım.
Geldim.
Gel gel gel. Böyle gel.
Agi öldürdün beni.
Aga ben seni öldürmedim.
T-Rex öldürdü. Agi kaç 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 kaç. Arkan T-Rex, T-Rex, T-Rex.
Aga o yan Triceratops.
Agi ben ne oldum Agi Agi Agi. Şşt, bakın bana bak.
Of T-Rex'i. Arkadaşlar T-Rex oldu. Çağır beni.
Oh my god.
<laughs> Salih. Lan küçük gezgin lan.
Aga şimdi bana yardım edeceksin tabii. Sen birini öldürüyorsun, yiyemezsin sen. Git. Aga şunu öldür. Küçüğü öldür.
Tekrar ikiye gittim.
Öleceksin.
Nerede?
Aga amına. Öldüm.
Abi ikideyim ben.
Kaç aga, ölürsün. Birilerini öldürerek can geliyor. Aga büyüklere sataşma, küçüklere öldür. Abi çağır beni abi.
Abi çağıramıyorum şu
Çağırsan ama.
anda. Abi ikideyim ben. Hah.
Biz de ikideyiz Bilal. Çağrılan yere git. Bilal.
Çağıramıyorum.
Aga şunu öldür. Şu küçüğü öldür.
Gel beni takip et.
Vur aga şuna.
Agi benden daha büyükleri var.
Aga öldüm. Abi bunların içinde kaçsana mal. Aga oynayamıyor. Ya Bilal gelemedim mi? Bilal çağır.
Agi. Çağırdım sizi Agi. Agiler yemek de var.
Aga yalnız bir şey söyleyeceğim, bunları öldürmem lazım. Öldür bak, vur. Nasıl salak azıcıkları git. Oynamayı bilmiyor. Vur vur. Bu küçükleri öldür. Hadi aga devam. Öbürlerini öldür. O büyüğü öldürme.
Öldüreceğim. Senin için.
Ama öleceksin, gebereceksin.
Ver.
Yok, büyük yavrular geliyor. Oo, ne yapıyorsun?
Agi takip et.
Salak kaçsana.
Kaçtım zaten. Burada dev bir kertenkele var.
Lan.
Aa bak burada. Aa, birisi beni çağırdı.
Ben de gittim.
Popo, Popo diye birisi.
Papa Talak.
<laughs> Agi beni takip et.
Papa Talak. Aga çok pis yağmur yağıyor ya.
Evet arkadaşlar şu anda hem dışarıdayız hem yağmur yağıyor.
Dışarıda oynuyor. Hem de oynamaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar bir dahakine ne oynasak bilmiyorum. Bir dahakine de
CS 1.6 oynayabiliriz.
evet olabilir.
Bilgisayarda.
Ya da yine aynı ama şey ki evet.
İkinci bölüm. Seri olabilir, seri.
İkinci seri olabilir. Daha büyük olabiliriz.
Aynen. Büyüyeceğiz. Biz ben kararlıyım.
Ya da şu anda ben seni çağırdım Salih. Neredesin?
Altın olacağım. Ha, gel. Aga yalnız canımı al.
Kimin?
Sen.
Evet arkadaşlar şimdi yemek yemem lazım.
Hayır, yemek yemeyeceksin sen. Öldüreceksin aga.
Nasıl o zaman tekrardan başladığımda dinozor olamayacağım mı?
Hayır. Ölürsen eğer bir daha olamazsın biraz.
İnşallah bir dahakine sen olursun Agi.
Bana hakimiyet.
Hadi aga. Haydi aga.
Allah. Allahu Ekber.
Agacım. Lan mal beni bekle. Kaçıyor ya, beni bırakmış.
Hızlı. Ben senden hızlı mıyım şu anda?
Evet çok hızlısın. Büyüyünce öyle. Bekle lan bekle. Lan neredesin? Salak ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Adamı öldürdün mü?
Evet.
Şu küçüğü öldür, küçüğü öldür. <laughs> Ha öldür. Bak can geliyor sana.
Ya ben yiyorum ki yemek yiyorum. <laughs>
Nasıl yani?
Bak yemek yiyorum.
Aga yemiyor. <laughs>
Yeni aga bak az önce böyle miydi?
Aga öldürüyorsun ya adamları, o yüzden oluyor. Öldürünce sen yemiş gibi oluyorsun. Ya ne çağırıyorsun adamları milleti?
Ananın.
Aga.
Kaçtım ben aga.
Aga dolu yağıyor.
Arkadaşlar şu anda dışarıda doluyor ayır kafamı ah düştü.
Ananı. Gel azıcık şuraya.
Aga ben ayakkabıyım.
Aga ayakkabılarını çıkar gel. Arkadaşlar ya dışarıda dolu yağıyor.
Arkadaşlar.
Aga adam öldürdüm ilk kez. Aha. Abi. Birisi vardı bir koydu bana öldü.
Arkadaşlar ben bir öldüm. Arkadaşlar oyundan çıktım.
Oyundan çıktı.
Hayır çıkmadım arkadaşlar şu anda. Çıkmadım hala oynuyorum. Ama T-Rex olarak oynamıyorum.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim.
Hayır arkadaşlar birazcık daha.
İyi günler, iyi oyunlar. İzlediğimiz için teşekkür ederiz.